Şimdi Serhat Akın Erdi'ye karşı. Hazır.
Haydi Serhat! Haydi Serhat! Bravo! Evet!
Serhat önde.
Bravo, bravo, bravo!
Topu, top.
Haydi Erdi. Evet, Erdi de zorluyor.
Bas, bas, bas.
Erdi topu unuttu. Erdi topu unuttu. Serhat önde şimdi.
Bravo Serhat!
Koşu da açabilirsin.
Evet.
Evet.
Koşu da biraz aç.
Erdi
Biraz aç. Biraz aç.
arayı kapatmak istiyor.
Bravo!
Hadi abi.
Haydi Serhat!
Ama Serhat şu anda açıkçası iyice açtı arayı.
Biraz hızlı, biraz hızlı.
Bas, bas.
Heh.
Serhat Akın önde.
Haydi, haydi, haydi.
Haydi Serhat abi. Dikkatli bas
Atış avantajı Serhat'ta olacak. İkinci topla geldi. Serhat. Birinciyi attı. Serhat atarsa kazanacak. Atamadı.
Sakin.
Serhat
Biraz Erdi iyi bas.
atamadı.
Biraz
Erdi geldi. Serhat atamadı. Erdi attı. Erdi atarsa kazanacak. Erdi. Erdi. Erdi.
Aman Ve bu Mustafa. Hayatta başarılar, Bayrampaşalar. Size bu laf ya.
Erdi kazandı. iki iki. Ünler iki, gönüller iki oldu.
Allah'ım sana şükürler olsun. Beni cansız bırakmadın. Sağ ol Allah.
Dedim bak dediklerimi yapınca nasıl hızlı geliyor gördün mü?
Beni cansız bırakmadın.
Onları bitirir abi.
Şu an iki iki oldu. Serhat iki, iki tane kaybetti diye.
Sıkıntı yok.
Haydi Sema abla.
Ya sıkıntı yok zaten de.
Elimizden geleni yapacağız hadi.
Parkur güzel.
Nasıl?
İyi. Yorup biraz da. Burada falan rahat aslında ya, çok iyi değil.
Ha?
Rahat burası ya.
Değmedi zaten karnım.
He. Seni
Ben ona baktım en çok.
Erdi atarken olacağını hissettin mi?
Hissettim ya, soğukkanlıydım ya atarken. O kaybettikçe ben yanına geldim. Dedim tamam ben de.